Herkese merhabalar, günaydınlar. Tarot Naz ben. Burç yorumlarıyla sizlerleyim. Nisan ayını değerlendiriyoruz. Burç burç gidiyoruz. Bakalım Nisan ayında burçlarımızı neler bekliyor? Olası durumlar, olası karşılaşabileceğiniz, yapmanız gerekenler, yapmamanız gerekenler konusunda öngörülerimi sizlerle her ay olduğu gibi bu ayda paylaşmaya niyet ettim. Biraz aksiliklerle karşılaşıyoruz. 6 tanesini başa kadar yayınladık. Şimdi terazi ve yükselen terazilerdeyiz. YouTube biraz sıkıntı çıkartıyor. <laughs> Yüklemekte zorlanıyorum ve biraz gecikebilir. Teraziden sonrakiler biraz daha gecikecek öyle gibi duruyor. Vardır bunda da bir hayır. Kötü düşünmek istemiyorum. Negatife düşmek istemiyorum. O yüzden gecikiyor. YouTube biraz videolarda sıkıntı çıkartıyor. Son dönemlerde paylaşımlarda zorlanıyorum. Bunu da paylaşmak istedim sizlerle. O yüzden biraz gecikti diğer 6 burcumuz. Evet, terazi ve yükselen terazilere bakıyoruz şimdi. Nisan ayında neler bekliyormuş sizleri? Hep beraber buna bakalım. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayınız lütfen. Alma verme dengesi için de beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyiniz efendim. Hadi bakalım terazi ve yükselen teraziler. Oo, sert bir bitiş yaşayabilirsiniz ya da yaşadınız. Bir sonlanma, bir bitiş, bir yıkılan kuleyle, ama bu bitiş aynı zamanda yeni bir başlangıcın da sizler için habercisi olma ihtimali de yüksek. Hemen bitti gitti diye düşünmeyin, üzülmeyin ve evet, zorlu bir süreçten geçebilirsiniz teraziler ama o da sizin hayrınızaymış. Bitmesi gerektiği için bittiğini de kendinize sık sık hatırlatın lütfen. Ve bir karar verme aşamasındasınız. İki şey arasında kaldığınız ve hamle yapmak istediğiniz bir konuyla ilgili karar vermede biraz Nisan ayında zorlanabilirsiniz. Sizi yorabilir daha doğrusu. Seçemediğiniz iki şey arasında kalabilirsiniz. Güçlü karakterli bir kişilik siz de olabilirsiniz. Bu yakın çevrenizde de olabilir. Destek ya da sizi koruyup kollayan bir güçlü imparator edasında biri de söz konusu. Sizler de olabilirsiniz tabii ki iş alanında, etrafınız, çok çevreniz olan, maddiyatı güçlü olan. Eğer siz değilseniz etrafınızda sizi böyle koruyup kollayan işte baba, abi, patron figürlerinden destekler görebilirsiniz Nisan ayında teraziler. Evet, <laughs> biraz böyle şakacılığa vurabilirsiniz bazı durumlar, üzüntülerinizi. Biraz böyle şakacılığa vurdum duymaz tavırlara geçebilirsiniz. Bu bitişle alakalı belki çok üzüntü, içinizden çok çok üzüleceğiniz bir durum söz konusu. Ve tabii ki bu üzüntünüzü de böyle <laughs> vurdum duymaz tavırlarla ya da maske takarak dış dünyanıza, çevrenize göstermek istemediğiniz bir ayda olma ihtimali yüksek. Ama tabii ki öyle yapmayın. Herkes Üzüntünüzü de yaşayın yeri geldiğinde, acınızı da yaşayın. Yaşayın ki içinizde bir şey kalmasın. Bastırırsanız onu, yaşamazsanız eğer onlar blokaj olarak sizlere geri döner terazi ve yükselen teraziler. Bir şeylerin farkında olduğunuzda bir aydasınız aslında sizin için de bu ay biraz farkındalık ki bazı sizden gitmesi gereken, bitmesi gerekenler, gitmesi gerekenler Nisan ayında gidebilir ya da gitmiş bile olabilirler şu anda. O değerlendirin hayatlarınızı. Ay, hayırlı olduğunu düşünün lütfen. Sizin için hayırlı olmuş bu. Üzülmenize hiç gerek yok. Daha iyilerini nasip etsin Rabbim. Evet, resmi dairede bir işten bahsediyor. Bu belki bazılarınız için, bazı terazi ve yükselen teraziler için de boşanmalar, ayrılıklar gibi söz konuları olabilir. Boşanma davalarınız olabilir. Evliliklerin bitişleri olma ihtimali var burada bazılarınız için. Resmi dairede evraklar, ondan sonra bir aydınlanma, bir sonuçlanmaya gitmeniz de muhtemel. Rahatlama ve ferahlık geliyor arkasından. Başarı geliyor aslında. Size fayda sağlamayan, gitmesi gereken dedik ya, evet, önünüzü kapatan, belki bugüne kadar bir şeylerin ters, bolluğunuzu, bereketinizi etkileyen, hayatınızda birçok olumsuz çekmenize sebebiyet veren bir durumun içerisindeydiniz belki. Artık o durumdan kurtuluyorsunuz ve rahatlıyorsunuz, ferahlıyorsunuz. Korku ve endişe çalıştırmayın bazı konularda. Nisan ayında özellikle korku ve endişelerinizden kurtulmaya bakın lütfen. Siz korku ve endişe çalıştırdığınız sürece başarısızlık olur ve negatife düşersiniz. Ve negatife düştüğünüz zaman da biliyorsunuz ki bütün olumsuzlukları da hayatımıza çekiyoruz maalesef ki negatife düştüğümüzde. Bir dönüşüm ve değişim zamanındasınız. Sizin hayatınızda bir değişim, dönüşüm zamanı gelmiş. Eskileri bırakıp yeniye adım atmanız gerekiyor. Bakın yine bir bitiş, bir ölüm, tekrardan bir başlangıç. Burada değişim ve dönüşüm olması gerektiği konusunda da yine ciddi anlamda bütün aslında kartlarımız ve mesajlarımız o yönde geliyor. Bitmesi gerekiyormuş terazi ve yükselen teraziler. Üzülmeyin. Bir an önce kendinizi toparlayıp hayatınıza devam etmek için yolunuza bakın ve emeklerinizin karşılığını alacağınız bir ayda çok mücadele ve çaba verdiyseniz eğer emek karşılığında alacaksınız. Neyse emeğinizin, neyse sizin uğraş verdiğiniz, bu zamana kadar emek harcadığınız durum, olay, her neyse onunla ilgili de emeklerinizin karşılığını alacağınız, göreceğiniz bir ay olacak. Cesaretinizi toplayın. Yapmak istedikleriniz durumlarla, olaylarla ne yapmak istiyorsunuz hayatınızda mesela? Cesaretinizi toparlayamadığınız konu nedir hayatınızda? Bunu bir ele alın.
Ve o konunun üzerine gidin lütfen. Andaki gücünüzü kullanmanız çok etkili olacakmış. Andaki gücünüzü kullanın. Andaki güç çok önemli. O an kullanın. Sonra yaparım. O an bir şey aklınıza mı geldi? Yapacak mısınız? Hemen o an yapın onu. Ötelemeyin, ertelemeyin. Andaki gücünüz çok daha etkiliymiş. O enerjiniz çok daha etkiliymiş. Ötelediğinizde başarı oranınız çok daha düşük oluyormuş. Sizlerin andaki gücü kullanın. O an hemen şimdi yapın yapmanız gerekenleri, ertelemeden lütfen. Size de güzel bir mesaj. Evet, yeni bir ev, iş yeri, mutlu bir taşınma, bir aile düzeni, bir taşınma veriyor aslında burada. Bir taşınma, bir ev, iş değişikliği söz konusu olabilir. Terazi ve yükselen terazilere Nisan ayında bereketli ve olumlu bir enerji. Belki evinizde huzursuz hissediyor olabilirsiniz. Eğer böyle teraziler varsa o evi değiştirin. Bolluk ve bereketinizi kapatıyor olabilir. O ev size iyi gelmiyor olabilir. Harekete geç. Bu durumda hakikaten haberdarsın diyor. Harekete geçmen gerekiyor. Terazilerin biraz hamleler yapması gerekiyor Nisan ayında. Bekleme enerjisinde olmamanız gerektiği konusunda burada çok çok evet ciddi sert bitişler yaşayabilirsiniz. Belki o Nisan ayında da onun etkilerini görebilirsiniz. Devam edebilir. Ama ne kadar hızlı toparlanırsanız siz o kadar kolay hayatınızı yoluna koyabilirsiniz. Terazi ve yükselen teraziler güzel aslında sizler için Nisan ayı güzelliklerle geliyor. Her bitiş yeni bir başlangıçtır. <laughs> Unutmayın bunu da kendinize sık sık hatırlatın lütfen. Peki bir konu geçirin aklınızdan. Cevabını merak ettiğiniz ya da ne yapacağınızı bilemediğiniz bir konuyla ilgili bir mesaj isteyelim bakalım. Siz konunuza odaklanın. Terazi ve yükselen teraziler. Neyse bu konu her şeyle ilgili olabilir. Sınır yok. Neyse bu öğrenmek istediğiniz o konuyla ilgili bakalım size ne cevap gelecek. Kurallara saygı göster dedi. O aklınızdan geçen durumla ilgili biraz kural çiğniyor olabilirsiniz ya da çiğneyecek olabilirsiniz. Yani bir şeyi yapacaksınız ama kuralına göre yapmıyor olabilirsiniz. Orada bir alavere dalavere olabilir. Yapacağınız ya da aklınızdan geçen durumla ilgili. Evet, masum da olsa orada kuralları çiğneme durumları söz konusu olabilirmiş. Lütfen evet bunu yap ama kuralları çiğnemeden yap. Eğer kuralları çiğneyerek yaparsan bu senin maalesef hayrına olmaz mesajı geldi size o tuttuğunuz konuyla, durumla ilgili. Peki eril ve dişillere bakalım. Terazi ve yükselen terazilerin eril ve dişil enerjisinin Nisan enerjileri ne olacakmış? İkiz ruh dedi, dişil enerjiler. Biz ilahi plan tarafından bir olarak yaratıldık diyor.
Terazi ve yükselen terazilerin dişil enerjileri ruh eşlerini bulabilirler. Ruh eşlerine karşılaşabilirler ya da hayatlarındaki kişinin ruh eşi diğer yarıları olduğunu anlayabilirler. Bu ay Nisan ayı öyle bir ay geliyor dişil enerjiler için. Peki eril enerjiler ne dermiş? Terazi eril enerjilerin ne olacakmış mesajı? Senin sayende kendimi sevmeyi öğrendim. Beni sevmekten sakın vazgeçme. Evet, terazi eril enerjiler ise hayatlarındaki kişinin onlara çok şey kattığını ve senin sayende ben kendimi de sevmeyi öğrendim. Birçok şeyi de öğrendim. Beni sevmekten sakın vazgeçme diyor. Hayatlarında ve kalplerinde olan kişiye eril enerjilerde bu mesajı verdiler hayatlarında olan kişiye. Evet, terazi ve yükselen teraziler, Nisan ayı burç yorumlarınız böyleydi. Tarot öngörülerimiz hepinizin ve bütün hayrına olsun. Buradan bütün terazilere de şifa enerjisini gönderelim. Siz de alın ve kabul edin. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Alma verme dengesi için de beğeni ve yorumları eksik etmeyiniz efendim. Terazi ve yükselen teraziler, güzel bir Nisan ayı diliyorum. Hoşça kalın.